Soruyorlar ona, bir sofi yakaza halinde veyahut da gafildir, gaflet halindedir. Yakaza uyanıklık demek, yani gafletin tam tersi. Sürekli Allah ile beraber, sürekli Allah ile meşgul, sürekli Allah'a yöneliyor. İşte bir sofi yakaza halinde midir yoksa gafil midir? Onu nasıl anlar diye soruyorlar. O da diyor ki şayet Allah'ın ismi geçtiği zaman, lafz-ı celal, Allah Celle Celaluhu anıldığı zaman o sofi baştan aşağı titremiyorsa o gafildir. Allahu Teala Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukire ismullah vecilet kulûbuhum. Müminler, gerçek, hakiki müminler o kimselerdir ki Allah'ın ismi zikredildiği zaman onların kalpleri titrer. Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları artar ve onlar Allah'a tevekkül ederler. Bizler maalesef öyle bir zamandayız ki, öyle bir haldeyiz ki, öyle bir duruma düşmüşüz ki zikir halinde bile gafiliz. Zikrederken bile gafiliz. Gafletteyken daha daha gafiliz zaten. Allah-u Teala Celle Celaluhu bizi kendisine mahrum eylemesin. Seydamız Kaddesallahu sırrehu aleyhi anlatırdı. Buyururdu ki bir meczup vardı. Mahmud adında bir meczup vardı. Meczup yani cezbeli. Allah'ın aşkı, muhabbeti o kadar ki taşıyor ki artık bütün vücudunu, bütün azalarını, işte az önce Ebu Hasan Hakan Hazretleri'nin bahsettiği gibi artık yerinde duramıyor. Yatağa yatacak ve yataktan fırlıyor. Diyor ki döşek Allah diyor, yastık Allah diyor, yorgan Allah diyor, duvar Allah diyor. Mahmud sen niye gafilsin? Allah-u Teala Celle Celaluhu inşallah bizi kendisinden gafil eylemesin. Her daim tabi malımız bizim zihnimizi, kalbimizi meşgul ediyor. Evladımız kalbimizi meşgul ediyor. İşimiz gücümüz kalbimizi meşgul ediyor. İşte farklı farklı şeyler bizi meşgul ediyor. Allah-u Teala Celle Celaluhu her şeyden arınıp da inşallah kalbimize kendi muhabbeti nasip eylesin. Habibi muhabbeti nasip eylesin ve bizi kendisinden mahrum eylemesin inşallah. Allah razı olsun. Allah-u Teala inşallah tabi virtlerimiz, rabıtamız, hatmemiz, bunların hepsi bunun içindir inşallah. Her an Allah ile beraber olmaya çalışmaktır inşallah. Allah razı olsun. Allah selamet olsun.